Ne yaptın lan bunları, ne yapacaksın oğlum?
Bunlar filo kuşu.
He.
Arkadaş istedi, onu aldım.
He. Sipariş mi vardı?
Aynen.
Tamam. Bağdatlara. Güzel kuşlar.
Eskişehir'den geldim. Devam takip edeceğim seni.
Tamam sen.
Cyber geldim oraya.
Tamam sen bizim oralısın. Neresinden?
Merkezden.
Ben Beylikovanlıyım.
Ben de Mutaplıyım. Mutap köyü var ya.
He.
Ha, Şeker Merkeze bağlı direkt.
O nereye bağlı? He, Mutal, Mutaplı.
Mutalıp he, he.
He. Merkeze bağlı bir de Şahin Köyü var mı?
Şahin var.
Var değil mi?
Var. Şahin Tepesi var.
He. Şahin, Şahin Köyü var mı merkeze bağlı?
Merkeze bağlı Çukurhisar var.
Şahin var mı?
Şahin yok.
He. Ben de Beylikovanlıyım.
Beylikova bize bir adım yer ya.
Aynen.
Ha.
Babam Yeni Yurtlu, annem Ertenli. Orada hatta bizim hamam vardır. Yalınlı hamamı.
Bana, bana buradan bir şey diyet de götürür.
<laughs>
<laughs> Eskişehir'de uçurak.
Öyle güzel
Tek, tek kuşu ver, tek.
öyle güzel kuş yok ki ama. Ya,
Şurada bir tane var kalemli.
yanımda güzel kuş yok öyle.
Yok mu?
Vallahi yok. Görüşürüz.
Nasip nasip olsun hadi.
Öyle.
Hadi bakalım. Devam takip edeceğim ben seni.
Söyle.
Beş tane aldım ona, bir, e, bir de Arap aldım, yüz lira verdim arkadaşlar. Sorun olmaz değil mi abi?
Tamam, sıkıntı yok. Yok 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 sıkıntı yok.
Ben seni o toptan içine arayacağım abi. Tamam mı?
Tamam.
Rahatsız edeceğim ben seni.
Tamam. Tamam. Hoş bulduk abim. Allah razı olsun. Vallahi kuşlar güzel. Seni çirkin seni. Seni pitbull seni.
Yok hani kalmadı. Bir de en önemlisi.
Abi. Şunun kafaya bak sen.
Eyvallah, Allah razı olsun. Eyvallah abim benim. Güzeller güzeli.
Ne istiyormuş bangolara?
Vallahi bilmiyorum fiyatını.
Sarı kanat kırmızıyla mı eş?
Erkek bu abi. Eşim eşli o.
Ha, ne istiyorsun takımı?
Takım, burada bir karalar varmış benim bildiğim. Bunlar takım.
Ne istiyorsun? Sarıya
Sarıya dört yüz diyor.
Dayı, dayı bak çıkıyor çıkıyor.
Ay şerefsizler ha.
Tepesi çok. Gözleri çok. Bak öyle gözde kuş yok burada, görüyor musun? Bak bak. Bak bak nasıl bakıyor çakala bak bak onu istiyor bak. Bak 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 tanıdı kuş bak. Bak ötüyor bak. Ötüyor bak ötüyor.
هاي عيونه بيض.
Namussuza bak bak bak.
<laughs>
Eş oldular. Orijinal. Hadi bakayım bismillah.
ما في شيء مدمعة. ناقصني.
Ya gördün mü?
لا والله طلع.
Bak erkekler çıldırdı. Bunun tepesi çok güzel. Orijinal. Onlar bizde. Bu orijinal bak kulakta da aradan. Abi düşün mal kuşu sen benim ne be abi? Ha, kalemin değil ha. Tamam. Nerede bu abi? Buraya bak dişi yokmuş piyasada. Ha, dişiyi görünce çıldırdı.
Eyvallah canım, sen ne yapıyorsun?
Birol abi hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Nasılsın, iyisin abi?
Allah çarşını pazar eylesin.
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Sağ olasın.
Şu gümüş kuyruk kaç lira?
Kara gümüş kuyruk abi, onun bir tane tellerinde siyahlık var. O seksen abi. seksen.
Tek fiyatı mı?
Ne aynen abi. Sana bir şeyler yaparım abi.
O erkek herhalde.
Erkek abi güzel. Uçması kaçması manyak. Maraş'ın kuşları abi bunlar.
Sen nerelisin?
Ben Antepliyim abi. Bunlar filo güvercinler abi. Gece karışımını görmüş hayvanlar. Hepsi bir damın kuşu.
Maraş'tan mı geldi bunlar?
Maraş'tan geldi abi.
Ha. Neresinden geldi?
Benim teyzem Tokiler'den geldi abi.
Merkezden mi?
Aynen abi, merkezden.
Ben de Elbistan'da okudum.
Başım üstüne abi.
Ee, iki sene. Yüksekokul. Askeri de Maraş'ta yaptım ben. A- Ondan sonra Antep İslahiye'ye gönderdiler.
Ben Antepliyim işte. Ben yerlisiyim.
Ha.
Şahin Bey Şereküstülüyüm abi.
Ha. Ondan sonra İslahiye, Zırhlı Tugay'a gönderdiler.
Aynen.
Operasyon yapıyorlar ya Suriye Muriye.
Biliyorum biliyorum abi.
Hep o İslahiye'den yürüyor.
Aynen. Kaçakçılar maçakçılar.
Sınırdan.
Aynen. Biliyorum abi.
Zaten Zırhlı Tugay var orada ya.
Aynen.
Havacılar, topçular, tankçılar.
Sınır olduğu için yüksek güvenlik.
Aynen. Aynen. Bu iki tezgah da senin ha?
Üçü de bizim abi.
Üçü de senin. Sana nereden ulaşabilirler kral?
Abi benim e, Facebook'um var. Yusuf Keleş. İsterseler numaramı söyleyeyim. sıfır beş otuz altı dört yüz yetmiş dört doksan beş yirmi yedi benim telefonum.
Sen böyle
Ya bende isimli kuş da var abi. Sarı gümüş kuyruğu da var. Kara gümüş kuyrukların teleksiz olanı da var. Yavrusu, yumurtası mahir abi. Full filo kuşu vardır bende. Müseverdi vardır.
yani ekseri Maraş'tan mı kuş çekiyorsun?
Sarı nakış. Abi benim memleketim orası. Benim akrabalarım akrabalarım orada olduğu için kendi eski damızlık kuşlarımızın orada yavrularından çıkarttığımız zaman benim annem gibi orada getirme sebepleri zaten kuştan koparmaktı. Kuştan da kopamayınca anladılar onlar da. E, orada bıraktığımız kuşların yavrularını buraya getiriyoruz. Değerli kuşları.
Anladım. Maraş'tan.
Maraş'tan, Antep'ten, Hatay'dan, Adana'dan.
Antep'ten. Karışım kuşları.
Tamam abi. Efendim abi.
Şu di-
Ahmetcan kapalı mı abi? O zaman abi çaprazında pet shop var abi. Çaprazında pet shop var.
O salmalar senin mi?
Pet shop. Hemen şeyin karşısında çaprazında pet shop var.
Salmalar senin mi?
Pastane var.
Yok benim değil abi.
Pastanenin yanı pet shop abi.
Kimin o salmalar ya?
Pazarcılar bakıyor, ilgileniyorlar, kiralıyorlar onları. Kral kolay gelsin.
Elli liradan. Hadi. Güvercin sayfasında bir, birol karalı.
Eyvallah.
Abi biliyorum.
Nasılsınız, iyisin inşallah. Allah iyilik versin.
Birol abi sen her pazar Gebze'den buraya mı geliyorsun ya?
Ya ben her pazar Gebze'den buraya gel gelmiyorum şöyle. Sevdiğim için pazarcıları geliyor.
Aynen.
Yoksa normalde benim hali hazırda şu anda bir hafta on günlük videom var. Yayınlanmayı bekliyor.
Ama devam ettiriyorsun.
Yok yani burası ben geldi benden sebep buraya her gün bir yüz kişi geliyor.
Değil mi?
Aynen öyle.
yüz iki yüz kişi geliyor. Destek amaçlı geliyorum buraya. Burayı işleten pazarcı arkadaşları seviyorum.
Muhabbet güzel ya, sıkıntı yok.
Ha, güzel abi, çok güzeller.
Aynen öyle.
Hiçbir sıkıntı yok. Burada hayatta sıkıntı olmaz.
Aynen öyle.
Yani ekstradan bir adamın burada götü başı oynamıyorsa sıkıntı olmaz.
Yok, sıkıntı yok.
Oynayan da zaten hakkını veririz yani.
Hakkını veririz. Aynen.
Yani herkes çoluğunu çocuğu, kızını getiriyor, karısını getiriyor. Hepimiz kar...
Turistler bile geliyordu bir zamanlar.
Ha?
Bir zamanlar turistler bile geliyordu.
Geliyor, hala geliyor. Ben burada Rus'u gördüm, İngiliz'i gördüm.
Video çekiyorlardı ya Birol abi gibi.
Aynen, aynen, aynen. Geliyorlar. Özellikle İngilizler ve Ruslar. Çok geziyorlar.
Kuş alıyor musun Birol abi?
Millete daha çok yardımcı oluyor kuş alanlara ya.
Biliyorum ya.
Ya.
Satanlara falan paylaşıyor, görüyorum.
Az önce bir a- asker arkadaşı otuz lira verdi. Ya kuş alsın.
Ha, eyvallah. Ya şimdi satılık bir kuş vardı yirmi tane. Bursa'dan bir arkadaş aradı. Ee, Oğuz Uğur diye. Kuşlar satın aldım dedi. Kuşları pazarda dağıt dedi. Ondan sebep de geldim.
Anladım. Hayırlısı olsun.
Öyle. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.